Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçinmek zor. Bildiğiniz üzere enflasyon yüksek. Bildiğiniz üzere kur rakamları aldı başını gidiyor. Pazar market enflasyonu pek de öyle TÜİK'in rakamlarıyla uyuşmuyor. Ve yeni gelen bir haber arkadaşlar. Biliyorsunuz asgari ücrete %50 zam yapılmıştı. Yeni asgari ücretimiz 4250 lira olmuştu. Bu rakam ilk başta bize de gerçekten güzel gelmişti. Ama yaklaşık bir ay önce belli olan bu rakam ne yazık ki gelen enflasyon rakamlarıyla erimeye devam ediyor arkadaşlar. Ama yeni bir resmi açıklama geldi. Resmi bir yasa yürürlüğe girdi. Asgari ücretlerle ilgili maaşı asgari ücret ve asgari ücretin altında olanlara bundan sonra borçları yüzünden haciz gelmeyecek arkadaşlar. Bu yasayı nereden hatırlıyoruz? Bu yasayı aslında emekli maaşlarından hatırlıyoruz. Emekli maaşlarına da haciz gelemez. Sadece SGK'nın kendi alacaklarıyla ilgili haciz gelebiliyor. Ama yeni gelen bu duyuruyla artık asgari ücretle çalışanlar ve asgari ücretin altında maaş alanlara da haciz gelmeyecek. Burada ama aklımıza takılan şu soru var. Asgari ücretin altında çalışanlar mı var? Bu asgari ücretin altında çalışanlar kayıtlı mı? Yani devlet, hükümet bunun, bakanlık bunun kaydını tutuyor mu? Böyle bir uygulama var mı? Bunu aslında araştırmamız gerekiyor. Evet, aslında son sorduğumuz, kendimize sorduğumuz sorunun cevabını da burada almış olduk arkadaşlar. Karar sosyal yardımlar için de geçerli. Biliyorsunuz sosyal yardımların birçoğu asgari ücretin altında kalıyor. O yüzden bu sosyal yardımlara da artık haciz gelmeyecek. Türkiye Katılım Bankaları Birliği aslında böyle bir karar alıyor. Kendi bankaları içinde olanlar, kendi grubu içinde olan bankalar bundan sonra kendi alacakları için asgari ücret ve altında çalışanlar, böyle geliri olanlara haciz işlemini uygulamayacak arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir haber. Emekli maaşlarında bazen bu haberleri duyuyoruz. Emekli maaşlarında haciz işlemleri uygulanamıyor. Emekliler zaten kıt kanaat geçinen insanlar. Asgari ücretin de kat kat altında maaş alıyorlar. Şimdi 4250 lira asgari ücret alan bir çalışanın maaşına da artık borçları yüzünden haciz işlemi uygulanmayacak arkadaşlar. Az önce dediğimiz gibi bu kararı Katılım Bankaları Birliği alıyor. Yani biliyorsunuz son günlerde katılım bankacılığı bir hayli revaçta. Özellikle devlet bankaları, Ziraat, Vakıfbank, Halkbank gibi katılım bankaları Bu tip düzenlemelerle insanları daha çok kendi müşterisi olmaya aday bir nitelik taşıyor arkadaşlar. Hani biliyorsunuz bazı özel bankalar emekli maaşlı müşterisini arttırmak için bu insanlara yüksek miktarda promosyon ödemesi yapıyorlar. Bazı kampanyalar düzenliyorlar. Şimdi de katılım bankaları aslında böyle bir karar alarak belki de çalışan kesimin, özel sektörün patronlarının ilgisini çekerek en azından çalışanların maaşlarını katılım bankalarından ödeme konusunda bir madde sunmuş oluyorlar. Bir güzel bir adım atmış oluyorlar. Umuyoruz diğer bankalar da bu uygulamayı hayata geçirirler arkadaşlar. Kötü bir şey değil. Yani asgari ücretle kıt kanaat geçinen bir kişinin maaşına borçları yüzünden, en azından bankalara olan borçları yüzünden haciz gelmesi işlemi iyi bir şey değil. Kiralar aldı başını gidiyor. Elektrik, su, doğalgaz faturaları aldı başını gidiyor. Ne yazık ki bu insanlar 4250 lirayla geçinmek zorundalar. Bu insanlara en azından bir el atarak tamam biz sizin maaşınıza haciz gelmesini engelleyeceğiz. Biz sizin maaşınızı haciz edilmesini engelleyeceğiz diyebilirler. Bu güzel bir uygulama arkadaşlar. Haberi tekrar edelim. Türkiye Katılım Bankaları Birliği aldığı kararla üye bankaların kendi alacaklarından aylık geliri asgari ücret ya da altında kalan borçlu vatandaşların üye bankalar nezdindeki hesaplarına yatan ücreti ve maaşın haczedilmemesi ve teminata alınmamasına karar verildi diyor. Asgari ücretten düşük maaş alanlar, bunlar sosyal yardım alanlar, örneğin engelli maaşı alanlar, bu insanların artık gelirlerine haciz işlemi banka borcu dahi olsa uygulanmayacak arkadaşlar. Bu güzel bir uygulama. Biz beğendik. Umuyoruz siz de beğenirsiniz. Tabii ki burada az önce bahsettiğimiz gibi özellikle özel sektördeki patronların bu uygulamayı benimseyen bankalarla çalışması, işçilerin aldığı maaşların haczedilmemesi konusunda güzel bir adım olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım, bu uygulama emekli maaşlarında da uygulanıyor. Bütün devlet bankalarından maaş alan emeklilerin SGK harici borçlarından dolayı bankadaki emekli maaşları haczedilemiyor arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Umuyoruz devamı gelir. Umuyoruz asgari ücretliler ve asgari ücretten daha düşük maaş alanlar için yeni uygulamalar hayata geçer arkadaşlar. Neden olmasın, emekli maaşlarına verilen promosyon ödemeleri asgari ücretlilere de verilse, yani ben asgari ücretliyim, gidiyorum bir katılım bankasına ya da başka bir özel bankaya, ben maaşımı artık sizden alacağım, sizden almak istiyorum diyebilse ve bunun karşılığında 3 yıllık sözleşmeye karşılık, taahhüte karşılık bir promosyon ödemesi alsa bizce çok güzel olur. Bir de arkadaşlar Konu oraya gelmişken özel sektörde patronlar çoğunlukla kredi kullandığı bankalardan işçilerinin maaşlarını yatırmaya yöneliyorlar. Çünkü bu bankalar patronlara sen işçilerin maaşını benim bankama yatırırsan sana ucuz kredi sağlayabilirim gibi bazı avantajlar sunuyorlar. Ama bu avantajlarda ne yazık ki işçilerin pek bir geliri olmuyor. İşçilerin bundan faydası olmuyor. İşçilere böyle bir uygulama sağlanırsa tamam patron ben sana 4250 lira maaş ödeyeceğim diyecek ama bankayı işçi kendisi seçse ve karşılığında bankadan belli bir miktar promosyon ödemesi alsa bizce daha güzel olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. Yaklaşık bir ay önce 2022 yılının asgari ücret rakamı belirlenmişti arkadaşlar. 4250 lira %50 zam yapılmıştı. Bunun yanında SSK Bağkur emeklisine %25, memur ve memur emeklisine %31 civarında bir maaş zammı yapılmıştı. Asgari ücret zammı ilk açıklandığında biz de o zaman demiştik evet güzel bir rakam, bu insanlar bu rakamlarla geçinebilir. Ama geldiğimiz noktada ne yazık ki enflasyon rakamlarının yükselmesi, kur rakamlarının artması, elektriğe, doğalgaza, suya gelen zamlardan sonra bu insanlar 4250 lira gibi bir rakamla da geçinmekte gerçekten çok zorlanacak. Ki geldiğimiz noktada biliyorsunuz kira sıkıntısı çok büyük. Kira ödemeleri çok arttı. Bu insanlara biraz daha destek verilmesi lazım diye düşünüyoruz arkadaşlar. Türkiye Bankalar Birliği'nin, daha doğrusu Katılım Bankaları Birliği'nin bu uygulaması çok güzel. Biz beğendik. Umuyoruz siz de beğenirsiniz. Aklınıza takılan soruları, düşüncelerinizi, beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.